Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu Başkanı Sayın Ahmet AYDIN, TEMAD Genel Başkanlığımızı ziyaret etti.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun değerli başkanım. Tabii uzun süredir aslında böyle biz de ziyaret arzusundaydık. Nasip bugüneymiş. Sağ olun, gerek genel başkanımızın, yönetimin ve sizlerin de sık sık ziyaretlerinizi biz mecliste gördük. Özellikle bu yakın zamanda da 27. dönemde de sizlerin de desteğiyle, gayretiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak bizler sizlerin lehine olabilecek, üyelerinizin, mensuplarınızın faydasına olabilecek çok önemli düzenlemelere de imza attık. İşte bu başarıyı sağladıktan sonra gidelim, en azından bir görelim <laughs> istedik. Bir şeyler yapalım dedik. Çok şükür alnımız ak bir şekilde geldik. Bütün mensuplarımıza da tabii Türk Silahlı Kuvvetleri'nin çok önemli bir halkasını oluşturuyor astsubaylarımız. Bütün mensuplara da sevgilerimizi, saygılarımızı ifade ediyoruz. Sizlere de teşekkür ediyoruz.
Sezar'ın hakkını Sezar'a vermek lazım denir ya. Cumhuriyet tarihinde ilk defa derneğimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne davet edildi ve bizlerle ilgili çıkacak olan yasada derneğimize söz hakkı verildi. Sağ olsun bunu da başkanımız sayesinde, başkanımız bizi davet etti.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Adıyaman Milletvekili Milli Savunma Komisyonu Başkanı Sayın Ahmet AYDIN'ı TEMAD Çankaya, Etimesgut, Gölbaşı ve Keçiören Şube Başkanlarımız, gazilerimiz ve üyelerimizin de katılımı ile misafir etti. Tazminat, sicil affı, sözleşmeli astsubayların muvazzaflığa geçişi ve 5510 sayılı kanun mağdurları konuları ziyaretin ana gündemini oluşturdu. Komisyon çalışmalarında Sayın AYDIN, astsubayları ilgilendiren konularda TEMAD ile yapılan koordineden bahsederek 3600 ek gösterge alamayan emekli astsubaylara 1200 lira, ikinci derecedekilere 3600, birinci derecedekilere 4200 ek gösterge ve astsubayların mesleğe başlama derece kademesinin 9'un ikisi yapıldığını, sağlık astsubaylarının tazminatının düzenlendiğini, talebimiz olan kıdemli astsubay tazminatı konusunda da çalışmanın olduğunu söyledi. Sayın AYDIN, TEMAD ziyareti vesilesiyle Türkiye Harp Malulü Şehit Aileleri Dul ve Yetimleri Derneğimize de ziyarette bulundu.